Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, İran orduyu Irak sınırına indirdi. İran'dan son dakika askeri adım geldi. Dünya gündemi resmen oraya kilitlendi. Kıymetli takipçilerimiz, İran Devrim Muhafızları Ordusu ülkenin kuzeybatısında yer alan Irak sınırında geniş çaplı askeri tatbikat düzenlediğini bildirdi. Amerika'nın Ürdün'de öldürülen 3 askerini misilleme olarak Suriye ve Irak'ta İran destekli milislere düzenlediği hava saldırısının ardından İran'dan çarpıcı bir hamle daha geldi. İran'dan son dakika askeri adım var. Devrim Muhafızları Ordusu Irak sınırına yığıldı. İran Devrim Muhafızları Ordusu Kara Kuvvetleri tarafından ülkenin kuzeybatısındaki Rezevi Horasan eyaleti sınırının içinde topçu, zırhlı ve özel kuvvetlerden oluşan birimlerle askeri tatbikat yaptı. Recebiyun Savunma ve Güvenlik Tatbikatı'nın 400 kilometrelik bir alanda 4 gün boyunca devam ettiği aktarıldı. Kıymetli takipçilerimiz, Amerika ile İran arasındaki gerilim iki ülkenin de sınırlarının dışına çıktı. Geçtiğimiz günlerde yapılan operasyonla Amerika'nın çok büyük bir üssü havadan İHA'larla vuruldu. Amerika'nın 3 askeri öldürüldü. Yapılan saldırının ardından Amerikan Başkanı Joe Biden yaptığı yazılı açıklamayla İran'a karşı çok büyük misillemeler yapılacağını duyurarak bugünse Husilere ait 36 hedefi havadan ve karadan yapılan atışlarla yok ettiklerini duyurdu. Değerli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki son dakika haberimizde tekrar beraber olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.